TeknoKulis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mahmut. Şu an Beşiktaş sahilindeyiz ve elimizde LG'nin yeni 360 derece kamerası LG 360 CAM bulunuyor. Bu kamera hem Android hem de iOS uyumlu. Hem LG telefonlarla hem de farklı telefonlarla kullanabiliyorsunuz. Ücretsiz uygulamaları var. Uygulamayı kurduktan sonra cihazı eşleştiriyorsunuz ve ardından ister 360, ister 180 derecelik, ister Full HD, isterseniz de 2K çözünürlükte olmak üzere videolar çekebiliyorsunuz. Aynı zamanda fotoğraf çekim özelliği de var. Yaptığınız çekimleri daha sonra isterseniz YouTube'da da paylaşabiliyorsunuz ve hem monitörünüzden bu çekimleri görebiliyor hem de telefonunuzdan takip edebiliyorsunuz. İsterseniz de yaptığınız çekimleri yine VR gözlüğünüz aracılığıyla daha detaylı bir şekilde kullanabiliyorsunuz, görüntüleyebiliyorsunuz. LG'nin bu konuda birçok seçenek sunduğunu belirtelim. Oldukça rahat ve kolay bir uygulaması var. Zaten uygulamayı da şu an görüyorsunuz. Aynı zamanda detaylı bir şekilde hem yazımızda hem de videomuzda da görüyorsunuz. Yaptığınız bu çekimlerde size bir microSD kart gerekiyor. Yüksek okuma hızlı bir microSD kartınız varsa eğer bu işinize yarayacaktır. Cihazın kutusundan microSD kart gelmediğini belirtelim. Çekimleri yaptıktan sonra bu çekimler yine telefonunuzla bağlantılı olduğu için cihaz telefonunuza aktarılıyor. Ve siz de oradan isterseniz YouTube'a, isterseniz de bilgisayarınızdaki video arşivinize bunu kaydedebiliyorsunuz. Şu an yaklaşık 1,5 dakikalık bir video çekimi gerçekleştirdik ve cihazın üzerinde 3 tane mikrofon bulunuyor. 5.1 ses kayıt yapabiliyor. Yine bunları aynı şekilde deneyimleyebiliyorsunuz. Cihaz tek elde kullanımı oldukça uygun. Yanında gelen bir kapağı var. Bunu kılıf olarak da kullanabiliyorsunuz. İsterseniz altına tripod da yerleştirebiliyorsunuz. Böyle bir özellik de sunulmuş. Yine evet, Beşiktaş'tan oldukça sıcak bir hava ve belirttiğimiz gibi şu an 360 derecelik bir çekim gerçekleştiriyoruz. Birçok çekim seçeneği bulunuyor. Hava durumuna göre, ışık detaylarına göre isterseniz 180 derecelik de çekimler yapabiliyorsunuz. 16 megapiksellik fotoğraflar elde etmeniz mümkün dediğimiz gibi. Şimdilik size bahsedeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.